Doğu Afrika'nın kalbinde yer alan Kenya, şaşırtıcı zıtlıklar ve kadim geleneklerle dolu bir ülke olarak karşımıza çıkıyor. Yaklaşık 55 milyonluk nüfusuyla bu Afrika ülkesi kavurucu savanlardan karla kaplı heybetli bir volkanik zirveye kadar uzanan manzaralara sahip. Yarım milyon kilometrekareyi aşan toprakları zengin bir yaban hayatına ve modern alışkanlıklara meydan okuyan benzersiz yaşam tarzlarına ev sahipliği yapıyor. Kenya'nın çeşitliliği kültürel uygulamalarında kendini gösteriyor. Bazı kabile toplulukları hayvan sahipliğinin bir erkeğin sahip olabileceği eş sayısını etkilediği başlık parası sistemi gibi uzak zamanlardan kalma gelenekleri sürdürüyor. Buna karşılık erkeklerin kesinlikle yasak olduğu, geleneksel cinsiyet normlarına meydan okuyan sadece kadınların yaşadığı köyler de bulunuyor. Ekvatoral sıcaklığın hakim olduğu bir bölgede yer almasına rağmen Kenya, kıtanın en yüksek ikinci dağı olan Kenya Dağı'na ev sahipliği yapıyor. 5100 metreyi aşan yüksekliğiyle bu volkan ülkenin coğrafi çeşitliliğini gösteren beklenmedik bir olay olan kalıcı bir kar örtüsüne sahip. Ülkenin adının ve dağın adının parlak dağ anlamına gelen ve hem zirvenin görkemine hem de kar örtüsüne atıfta bulunan Kikuyu dilinden geldiğine inanılıyor. İkilik Kenya'nın tescilli bir markasıdır. Safari turlarının Afrika yaban hayatıyla unutulmaz karşılaşmalar sağladığı park ve rezervlerinin doğal zenginliğinin ortasında yoksulluk ve temel sanitasyon eksikliğiyle damgalanmış kentsel alanlar tezat oluşturuyor. Bu yerlerde yeterli sıhhi tesisat altyapısının olmaması, ülkede hala devam eden sosyal eşitsizliklerin bir yansıması olan atıkların uygunsuz şekilde atılması gibi riskli uygulamalara yol açıyor. Kenya'nın geleneksel toplulukları arasında cesaretleri ve avcılık becerileriyle tanınan Masai savaşçıları öne çıkıyor. Kültürleri, zenginlik ve sosyal statü ölçüsü olarak hizmet eden sığırlarla derinden bağlantılıdır. Masai halkı topraklarını yaban hayatıyla paylaşıyor ve aslanlar gibi yırtıcı hayvanlarla dikkate değer bir arada yaşama sergiliyor. Kenya ayrıca eşsiz güzelliği nedeniyle Yeşim Denizi olarak adlandırılan Turkana Gölü gibi doğal harikalara da ev sahipliği yapıyor. Burası, kurak manzaranın ortasında bir yaşam vahası olan dünyanın en büyük çöl ve alkali gölüdür.
Ek olarak ülke, Serengeti Milli Parkı'nın ve Maasai Mara Milli Rezervi'nin bir bölümüne ev sahipliği yapıyor. Burası, milyonlarca antilopun taze otlaklar arayışıyla ovaları geçtiği, yol boyunca yırtıcı hayvanlarla ve diğer zorluklarla karşılaştığı yıllık bir gösteri olan Büyük Göç'ün sahnesidir. Afrika'nın ikonik sembolleri olan baobab ağaçları da Kenya'da bir yuva buluyor. Bu görkemli ağaçlar hem insanlar hem de hayvanlar için yiyecek ve barınak sağlayarak yerel ekosistemde hayati bir rol oynuyor. Etkileyici varlıkları ve kültürel önemleri onları ülkenin doğal bir hazinesi haline getiriyor. Kenya'nın tarihi de İngiliz sömürgecilik dönemiyle damgalanmıştır. Bu dönem ülkede karmaşık ve kalıcı bir miras bırakmıştır. İngiliz etkisi resmi dilde, hukuk sisteminde ve bazı devlet kurumlarında açıkça görülmektedir. Ancak Kenya 1963'te bağımsızlığını kazanmış ve o zamandan beri modernleşmeyi, kültürel geleneklerini ve doğal mirasını korumakla dengelemeye çalışarak kendi yolunu çizmektedir. Özetle Kenya, doğal güzelliğin sosyal zorluklarla buluştuğu ve kadim geleneklerin modern etkilerle bir arada var olduğu çarpıcı zıtlıkların ülkesidir. Coğrafi, kültürel ve tarihi çeşitliliği onu Afrika'da otantik bir deneyim arayanlar için büyüleyici bir destinasyon haline getiriyor. Kenya'nın önemli anlarla dolu tarihi 19. yüzyılda başlıyor ve 1895'te resmi olarak sömürge haline gelmesiyle sonuçlanıyor. Sömürge dönemine özgü gerilimlere rağmen ülke, Kikuyu halkının ve diğer marjinal grupların kurtuluşunu savunan Mau Mau hareketinin önderliğinde zorlu bir özerklik yolunda ilerlemiş ve 1963'te bağımsızlığına kavuşmuştur. Bu tarihi dönüm noktası Afrika'nın gidişatında bir dönüm noktası olmuş ve kendi kaderini tayin etme geleceğinin sinyalini vermiştir. Kenya tarihinin dikkat çekici bir yönü, Afrika yaban hayatının korunmasında öncü rol oynamasıdır. Ülke, çeşitli faunasını korumayı amaçlayan milli parklar ve doğal rezervler oluşturarak öne çıkmıştır. Koruma odaklı bu yaklaşım, Kenya'yı doğal yaşam alanlarında safari ve hayvan gözlemi için dünya çapında tanınan bir destinasyon haline getirmiştir. Doğal zenginliği ve korumaya olan bağlılığı, itibarını dünyanın önde gelen ekoturizm destinasyonlarından biri olarak pekiştirmiştir. Kenya, zengin yaban hayatı ve gezegendeki safari keyfi için en iyi iki yere ev sahipliği yapmasıyla dünya çapında beğeni toplamaktadır. Ülkenin güneyine uzanan Serengeti Milli Parkı ve Maasai Mara Milli Rezervi.
Serengeti'de ziyaretçiler, benzersiz bir doğal gösteri olan antilopların görkemli göçüne tanık olma fırsatına sahiptir. Bu göç hareketi ekosistemi geçen milyonlarca hayvanı içeriyor ve bölgedeki doğanın sağlığı için hayati bir döngüyü temsil ediyor. Masai Mara'da sadece çeşitli faunasıyla değil, aynı zamanda eşsiz kültürüyle dünya çapında tanınan Masai kabilesiyle olan derin bağlantısıyla da aynı derecede etkileyicidir. Antilopların yıllık göçü, aslanlar, leoparlar ve sırtlanlar gibi yırtıcı hayvanların varlığıyla birlikte dünyanın her yerinden turistleri cezbeden büyüleyici bir senaryo yaratıyor. En büyük yaban hayatı yoğunluklarından birine ev sahipliği yapan bu bölge, ziyaretçilere Afrika'nın en zengin ve dinamik ekosistemlerinden birini deneyimleme fırsatı sunuyor. Masai Mara adı Afrika kıtasının en sembolik ve esrarengiz halklarından biri ve muhtemelen gezegenin en ünlü savaşçı kabilesi olan Masai kabilesinden gelmektedir. Renkli kıyafetleri, kadim gelenekleri ve toprakla olan ortak yaşam ilişkileriyle ünlü olan bu etnik grup, Kenya'nın yaşamında hayati bir rol oynamaya devam ediyor. Masai halkı, yüzyıllar boyunca kadim geleneklerini korurken, Afrika bağlamında onlara benzersiz bir kimlik kazandıran bir ikilik olan modern Kenya toplumuyla etkileşim halindedir. Nil Vadisi'nden gelen Masai halkı, 500 yıldan uzun bir süre önce göç yolculuğuna başlamış ve günümüzde Kenya ve Tanzanya'yı kapsayan bölgeye yerleşmiştir. Nil Vadisi'ne gelişleri sık sık diğer toplumlara düşman olan bir ortamda kültürlerini sağlam tutarak ünlü çobanlar ve savaşçılar haline geldikleri bir üstünlük döneminin başlangıcını işaret etmiştir. Masai halkının yaşadığı ekosistem, benzersiz güzelliğine rağmen tehlikelerle de doludur. Aslanlar, leoparlar, sırtlanlar ve diğer vahşi hayvanlar sürekli tehditler oluşturmaktadır. Bu nedenle Masai halkı yüzyıllar boyunca bu yırtıcı hayvanlarla bir arada yaşamak için olağanüstü beceriler geliştirmiş ve Afrika kıtasının mükemmel savaşçı kabilesi haline gelmiştir. Dairesel şekilde inşa edilmiş ve yüksek kazıklarla korunan köyleri, sakinlerini özellikle aslan saldırıları gibi bölgedeki en yaygın tehlikelerden koruyarak bu vahşi ve tehlikeli ortama uyum sağlama yeteneklerini yansıtmaktadır. Masai savaşçıları, topluluklarını ve hayvanlarını korumada hayati bir rol oynayarak yırtıcı hayvanlarla cesaret ve beceriyle yüzleşmektedir. Geleneksel olarak yetişkinliğe geçiş törenleri, yetişkinliğe geçişlerini simgeleyen ve cesaretlerini gösteren bir eylem olan bir aslanı avlama zorluğunu içeriyordu.
Bu uygulama aslanları korumak için evrimleşmiş olsa da hala Maasai halkının doğaya olan gücünün ve saygısının bir sembolüdür. Maasai yaşamı, üyelerini farklı yaş sınıflarına ve sosyal rollere ayıran hiyerarşik bir sistemden derinden etkilenmektedir. Maasai kültürü, yüzyıllardır süren gelenek ve doğayla derin bir bağlantıyla şekillendirilmiş karmaşık bir uygulama ve inanç dokusudur. Maasai çocukları küçük yaşlardan itibaren yetenekli savaşçılar ve topluluklarının koruyucuları olmak için gerekli olan gelenek ve becerileri içselleştirirler. Olgunlaştıkça sığırların merkezi bir rol oynadığı, evlilik için başlık parası olarak ve sosyal statünün öne çıkan bir sembolü olarak hizmet ettiği aile reisi gibi liderlik rolleri üstlenirler. Bir erkeğin sahip olduğu sığır miktarı sadece birden fazla eşi geçindirme yeteneğini etkilemekle kalmaz, aynı zamanda Maasai topluluğu içindeki konumunu ve saygısını da pekiştirir. Mesih olarak sevgiyle anılan yaşlılara saygı, Maasai kültürünün temel direğidir. Bu yaşlılar, kadim bilgeliğin koruyucuları olarak saygı görür, anlaşmazlıkların çözümünde bilge danışmanlar ve tarafsız hakemler olarak hareket ederek Maasai toplumunun uyumunu ve sürekliliğini sağlarlar. Birikmiş bilgelikleri kutlanır ve Maasai kimliğini tanımlayan değerleri ve gelenekleri sürdürerek genç nesillere özenle aktarılır. Dans, Masai yaşamında öne çıkan bir yer tutar ve ünlü adumu veya atlama dansı sadece fiziksel bir gösterinin ötesine geçer. Kültürel mirasın canlı bir kutlaması ve toplumsal bağları güçlendiren anlamlı bir geçiş törenidir. Bu canlandırıcı gelenek aracılığıyla genç savaşçılar daha büyük sorumluluklar üstlenmeye hazır olduklarını ve atalarıyla olan derin bağlarını gösterirler. Masai halkının en dikkat çekici gelenekleri arasında olağanüstü misafirperverlikleri yer alır. Tarihsel olarak bir ziyaretçiye ev sahibinin eşlerinden biriyle geceyi geçirme izni vermek, saygı ve cömertlik göstergesiydi. Bu uygulama azalmış olsa da, işbirliğinin ve kabileler arası ilişkilerin hayatta kalmak için gerekli görüldüğü yaşam tarzlarında derinden kök salmış bir sosyal mantığı yansıtmaktadır. Maasai halkı doğal dünyayla derin ve kalıcı bir bağ paylaşmaktadır. Geleneksel beslenmeleri inek sütü ve kanından yapılan eşsiz bir içeceği içerir. Bu içecek çevreyle uyumu temsil eden sembolizmle yüklüdür. Yaşama ve doğaya duyulan bu saygı, yerel malzemelerden yapılmış kulübelerinden sürdürülebilir hayvancılık uygulamalarına kadar kültürlerinin her yönüne nüfuz etmektedir. Gelenek, cesaret ve doğayla derin bir bağlantı açısından zengin olan Maasai kültürü, dayanıklılığın ve uyarlanabilirliğin yaşayan bir kanıtıdır.
Kenya'nın ve Afrika savanının en sembolik sembollerinden biri, yaşam ağacı olarak da bilinen baobab ağacıdır. Bu görkemli ağaçlar 30 metreye kadar yüksekliğe ulaşabilir ve gövdeleri o kadar geniştir ki bazıları oyuk içlerinde küçük dükkanlara veya derme çatma sığınaklara ev sahipliği yapar. Özellikle baobab ağaçları binlerce yıl yaşayabilir, tarihe tanık olabilir ve ekosistemi koruyabilir. Süngerimsi gövdeleri büyük miktarda su depolar. Bu da kurak bölgelerde hayati bir kaynaktır. Kuraklık dönemlerinde sadece insan toplulukları için değil, filler ve maymunlar gibi hayvanlar için de temel hidrasyon sağlarlar. Baobab ağaçları su depolama yeteneklerinin yanı sıra C vitamini açısından zengin meyveler üretir ve besin faydaları nedeniyle genellikle süper gıda olarak kabul edilirler. Büyük kapsüllere benzeyen bu meyveler hem insanlar hem de hayvanlar tarafından tüketilirken yaprakları ve kabukları çeşitli hastalıkları tedavi etmek için geleneksel tıpta kullanılmaktadır. Baobab ağaçlarının sağlam yapısı ve ters köklere benzeyen dalları da kuşlar, sürüngenler ve küçük memeliler için barınak görevi görerek onları yırtıcı hayvanlardan ve aşırı sıcaktan korur. Baobab ağaçları ile onlara bağımlı sayısız tür arasındaki karmaşık ilişki, Kenya'da hakim olan hassas ekolojik dengeyi örneklemektedir. Kenya halkı kültürel ve ekonomik önemleri nedeniyle bu ağaçları şiddetle korur ve birçok yerel gelenekte onları kutsal kabul eder. Karşılığında baobab ağaçları çevrelerindeki yaşamı destekleyerek gölge, yiyecek ve su sağlarlar. Ekosistemdeki rolleri o kadar hayati ki, kayıpları destekledikleri topluluklar ve ekosistemler için yıkıcı sonuçlar doğuracaktır. Genellikle yaşam ağacı olarak adlandırılan Kenya, hem insan topluluklarını hem de kendisine bağımlı yaban hayatını desteklemektedir. Ancak ülke sadece büyüleyici manzaralarıyla değil, aynı zamanda insan sıcaklığı ve halkının cazibesiyle de öne çıkmaktadır. Kenyalılar, zengin bir kültürel dokunun sonucu olan çarpıcı görünümleri ve sıcak misafirperverlikleriyle tanınırlar. Fiziksel güzellik ve ruhun bu kombinasyonu, ülke nüfusunu ziyaretçilerin benzersiz ve unutulmaz bir deneyim bulmasının ana nedenlerinden biri haline getirmektedir. Yerel halkla etkileşim, geleneklerine gerçek bir şekilde dalma ve birçok turistik destinasyonda benzersiz olan sıcak bir alıcılığı deneyimleme fırsatı sunar.
Başkent Nairobi, kentsel yaşamın dinamizminin canlı pazarlar ve nabız gibi atan bir gece hayatıyla buluştuğu bir modernlik ve gelenek merkezidir. Gökdelenleri ve alışveriş merkezleriyle metropol, turistlere şehir merkezinden sadece birkaç kilometre uzaklıkta, doğal yaşam alanlarında vahşi hayvanları gözlemleme eşsiz fırsatı sunan Nairobi Milli Parkı gibi doğal parklara yakınlığıyla tezat oluşturmaktadır. Kenya'nın en büyük ikinci şehri olan Mombasa, daha rahat bir atmosfer ve eski kale şehri Fort Jesus'ta, pazarlarındaki Arap etkisinde ve cennet gibi kıyılarında görülebilen zengin bir tarihi miras sunmaktadır. Hem tarih hem de sahil kenarında dinlenmek isteyenler için mükemmel bir destinasyondur. Hem Nairobi'de hem de Mombasa'da ziyaretçiler sıcaklıklarının yanı sıra her gezginin deneyimini zenginleştiren canlı gelenek ve görenekleri koruyan yerel halkla etkileşim kurabilirler. Ancak Kenya çarpıcı bir ikilik sunmaktadır. Doğal ve kültürel güzelliklerine rağmen ülke Afrika'nın en yoksul ülkelerinden biri olarak önemli zorluklarla karşı karşıyadır. Bu gerçeklik özellikle Afrika kıtasının en büyük ikinci gecekondu mahallesi ve dünyanın en yoksul yerlerinden biri olan Kibera'da belirgin bir şekilde görülüyor. Nairobi'nin en fakir ve en yoğun nüfuslu bölgelerinden biri olan Kibera'da yaşam, aşırı sefalete karşı sürekli bir mücadele. Sakinlerinin çoğu en temel ihtiyaçları karşılamaya yetmeyen günde 1 dolardan daha az bir gelirle hayatta kalıyor. Temiz su ve yeterli sanitasyon gibi temel hizmetlere erişim eksikliği durumu daha da kötüleştiriyor. Bu bağlamda umumi tuvaletlerin olmaması, birçok sakini dışkı atmak için kullanılan plastik torbalar olan uçan tuvaletlere başvurmaya zorluyor. Bu torbalar daha sonra havaya atılıyor, bu da isme yol açıyor ve sürekli bir hastalık yayma riski yaratıyor. Bu gerçeklik sadece yabancılar için değil, birçok Kenyalı için de şok edici ve çevresel etkisi nedeniyle 2017'den beri Kenya'da plastik torba kullanımının yasaklanmasına rağmen devam ediyor. Bu önlem, uygunsuz atık sorununu belgeledikten sonra yerel bir aktivist tarafından desteklendi. Neyse ki günümüzde ticari işletmelerde kumaş çantalar yaygın olarak alternatif olarak kullanılıyor. Dünyaca ünlü çarpıcı doğal güzelliği ve zengin kültürüyle tanınmasına rağmen Kenya aynı zamanda nüfusunun yarısından fazlasının yoksulluk sınırının altında yaşadığı dünyanın en yoksul ülkeleri arasında yer alıyor. Sonuç olarak birçok Kenyalı'nın günlük yaşamı kıt kaynaklar ve temel hizmetlere erişim eksikliği ile damgalanıyor.
Kibera'da yaşam koşulları özellikle güvencesiz, derme çatma malzemelerden yapılmış evler ve çamurlu sokaklar var. Altyapının yetersizliği sürekli bir durum. Bu gerçekliğin dayattığı zorluklara rağmen Kibera sakinleri geçim kaynakları bulmaya çalışıyor ve zorlukların ortasında karşılıklı destek ağı örüyorlar. Bu durumun bir yansıması da banyo için sıcak suya erişimin genellikle aşılmaz zorluğudur. Bu detay önemsiz gibi görünse de özellikle kırsal alanlarda ve Nairobi gibi büyük şehirlerin eteklerinde sayısız aileyi etkileyen temel hizmetlerin eksikliğini gösteriyor. Günlük zorluklar sadece kaynak kıtlığı ile sınırlı değil, aynı zamanda yolsuzluk ve kaynakların yetersiz dağılımı ile de daha da kötüleşiyor. Ülke, Kibera'nın yanı sıra erkeklerin girişinin kesinlikle yasak olduğu eşsiz bir köye ev sahipliği yapıyor. Bu yerleşim yerinin adı Umoja ve şiddetten kaçan kadınlar tarafından 30 yıldan fazla bir süre önce kuruldu. Sadece kadınlar ve çocuklarından oluşan bu sığınakta erkeklerin varlığının tamamen yasaklanması, kadınların özgürlüğü ve özerkliği deneyimlemesini sağladı. Topluluk kendi kendine yeterli hale geldi, kadınlar el sanatları ve diğer ürünleri turistlere üretiyor ve satıyor. Bölgedeki erkekler tarafından hayvan hırsızlığı gibi zorluklara rağmen sakinler güvende hissediyor ve bağımsızlıklarıyla gurur duyuyorlar. Umoja'da kadınlar, ülkenin diğer bölgelerinde hakim olan erkek kontrolünden uzakta yaşayabilecekleri bir toplum inşa ederek güçlenmenin bir yolunu buldular. Bu nedenle köy, yıllar içinde bir direniş sembolü haline geldi ve evlerinde fiziksel ve duygusal istismardan kaçmak isteyen kadınları ağırladı. Bu güvenli ortamda kadınlar bir destek ve dayanışma ağı kurarak barış ve uyum içinde bir alan inşa etmek için birlikte çalıştılar. Köyün tarihi, onları tarifsiz bir acıya mahkum eden ataerkil bir sisteme karşı korunma arayışıyla yakından bağlantılı. Erkeklerin girişinin yasaklanması bir ret eylemi değil, haklarının ve onurlarının bir teyididir. Ülkenin cazibe merkezlerini keşfederken, ünlü milli parklarının ötesinde turkuaz rengiyle bilinen ve Jade Denizi olarak da bilinen Turkana Gölü'nü keşfedebilirsiniz. Turkana Gölü, eşsiz güzelliğiyle çevrili kurak ve dağlık manzara ile vurgulanan dünyanın en büyük çöl ve alkali gölü olarak öne çıkıyor. Ülkenin kuzeybatı bölgesine yayılan göl, çeşitli kuş türleri ve vahşi yaşam için bir sığınak olup ekolojik önemini pekiştiriyor.
Turkana Gölü çevresindeki manzaralar Afrika doğasının enginliğini yansıtıyor. Yerel topluluklar, bazıları hala geleneksel bir yaşam tarzını koruyan yüzyıllardır kıyılarında yaşıyor. Göle adını veren Turkana gibi kabileler bölgede yaşıyor ve hayvancılık ve balıkçılık dahil olmak üzere gelenekleri bu eşsiz ekosistemin ayrılmaz bir parçası. Ülkenin diğer doğal hazinelerinden biri de heybetli gövdeleri ve gökyüzüne doğru uzanan kolları gibi uzanan dallarıyla yerçekimi yasasına meydan okuyor gibi görünen görkemli baobab ağaçlarıdır. Binlerce yıl yaşayabilen bu ağaçlar manzarada öne çıkıyor. Afrika'nın çeşitli bölgelerinde, özellikle kurak iklime sahip bölgelerde büyük miktarda su tutma yetenekleriyle dikkat çeken görkemli baobab ağaçları yükseliyor. Sadece heybetli ağaçlardan daha fazlası olan baobab ağaçları, Afrika kıtasının kurak manzaralarında yaşamı sembolize ederek özellikleriyle öne çıkıyor. Bu devasa ağaçların yakınında yaşayan çeşitli kabile toplulukları onlarla derin bir bağ kurarak onlara manevi anlamlar yüklüyor. Bazı yerel kültürlerde baobab ağaçlarının atalardan kalma bilgileri ve eski gelenekleri koruduğuna, koruyucu veya tapınma nesnesi olarak kabul edildiğine inanılıyor. Manzaradaki varlıkları sadece bölgenin doğal güzelliğini zenginleştirmekle kalmıyor, aynı zamanda yerel fauna için barınak sağlayarak ve gezegenin en zorlu ortamlarından birinde temel kaynaklar sağlayarak ekosistemin dengesinde de temel bir rol oynuyor. Bu destinasyondan etkilenenler için Kenya'yı keşfetmek ve muhteşem safariler gibi harikalarının tadını aşırı harcamalar yapmadan çıkarmak tamamen mümkün. Kenya'yı ziyaret etmenin cazibelerinden biri, İngilizcenin sömürge geçmişinin mirası olarak resmi dillerden biri olması ve birçok yabancı ziyaretçi için iletişimi kolaylaştırmasıdır. Ek olarak Kenya, unutulmaz deneyimlerin bütçenin önemli bir engel olmasını engellemeden tadını çıkarmayı sağlayan dünyanın en erişilebilir destinasyonlarından biri olarak kabul ediliyor. Uluslararası gezginler için ana giriş noktası, iyi bağlantılara sahip bir uluslararası havalimanına sahip olan başkent Nairobi'dir. Turistler için vize verilmesi kolaylaştırılmış bir prosedürdür ve çeşitli ülkelerin vatandaşları varışta vize alabilirler. Ancak vatandaşlığa göre ihtiyacı kontrol etmek tavsiye edilir. Ülke içinde seyahat etmek için, uzun mesafeleri kat etmek için iç hat uçuşları veya daha ücra rotaları keşfetmek için araç kiralama gibi çeşitli alternatifler bulunmaktadır. Taksiler ve yerel minibüslere matatu denir, aynı zamanda yaygın ulaşım araçlarıdır. Ancak her zaman en konforlu veya güvenli değildirler.
Konaklama ile ilgili olarak fiyatlar konuma ve konaklama türüne göre önemli ölçüde değişir. Nairobi'de veya turistik bölgelerde mütevazı bir otel odası gecelik 20 ila 50 dolara mal olabilir. Milli parklara yakın konaklama yerleri gibi daha özel yerlerde fiyatlar gecelik 150 doları aşabilir. Orta sınıf bir restoranda iki kişilik bir yemek, mekana ve mutfak türüne bağlı olarak 5 ila 20 dolara mal olur. Safariler ülkenin ana cazibe merkezlerinden biridir ve oldukça pahalı olabilecek lüks seçenekler olmasına rağmen daha uygun fiyatlı birçok alternatif de vardır. Organize safarilerin fiyatları paketin süresine ve ayrıcalığına göre değişir. Örneğin Masai Mara veya Serengeti gibi ünlü bir milli parkta 3 günlük bir safari, ulaşım, rehber ve temel konaklama dahil kişi başı 300 ila 600 dolara mal olabilir. Daha lüks safariler için fiyatlar günlük 1000 doları aşabilir. Ancak deneyimler özel rehberler ve yüksek kaliteli konaklama yerleri içerir. Safarilerin dikkat çekici özelliklerinden biri sadece maliyeti düşürmekle kalmayıp aynı zamanda vahşi yaşama daha kişisel ve yakın bir deneyim sağlayan küçük gruplar halinde gerçekleştirme olasılığıdır. Seçilen safari türü ne olursa olsun, büyük beşliği, aslan, fil, bufalo, leopar ve gergedan doğal yaşam alanlarında gözlemleme fırsatı seyahate yatırılan her kuruşu haklı çıkarır. Ek olarak Masai Mara'daki antilopların yıllık göçü, dünyanın dört bir yanından ziyaretçi çeken en etkileyici doğal olaylardan ve eşsiz bir deneyimdir. Kenya her yıl çok sayıda ziyaretçiyi ağırlıyor. Ülkenin kültürel olarak teşvik edici bir ortamda ve uygun bir maliyetle safarilerin tadını çıkarmayı ve vahşi yaşamın zengin çeşitliliğini keşfetmeyi arzulayanlar için cazip ve erişilebilir bir destinasyon olarak sunulduğu görülmektedir. Biz Sem Censura olarak büyüleyici ve eşsiz Kenya'ya yaptığınız bu yolculuğun sizin için bizim için olduğu kadar heyecan verici olmasını diliyoruz. Bu videoların yapımına gösterdiğimiz özveriyi göz önünde bulundurarak bir beğeni ile desteğinizi rica ediyoruz. Yorumunuz haftalık olarak en iyi içeriği sunmaya devam etmemize yardımcı olacak en değerli yoldur. Bu videoyu beğendiyseniz ve henüz kanalımıza abone olmadıysanız, her hafta oluşturduğumuz inanılmaz videoların hiçbirini kaçırmamak için şimdi abone olun ve bildirim zilini etkinleştirin. Bunun gibi videolar gezegenin en büyüleyici köşelerinden birini keşfetmenizi sağlar. Bu yerin sunduğu harikaları keşfetme fırsatını kaçırmayın, tıklayın ve tadını çıkarın.